Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün Apo kardeşimiz ziyaretine geldik.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk baba. Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür dedik. Bir kardeşimizin kuşunu çekek ya dedik.
E, özledin, bize de özlettirdin kendini.
He.
Buraya gelmedin, gittin. Sözde geri gelecekti. Pitbull'ların videolarını falan çektik. Ondan sonra gelen giden sana çağırdı. En son ta bugüne kısmetmiş.
En son... <laughs> Ha vallahi bugüne kısmet oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, diğer videolar da vardı zaten. Bu şekilde tarlada güvercin besliyor. Kuşlar sürekli açık. Bunları birazdan uçuracağız. Diğer sefer uçum videosu çektik mi çekmedik mi hatırlamıyorum ama.
Çekmedik dedik, söz verdik ama çekmedik.
Vallahi.
Aynen, kuşları göster, kuşlar hemencik kaçtı. Video yarım kalmıştı, birileri çağırmıştı ya.
He, çekemedik o zaman. He, buraya yabancı mabancı düşmüyor mu ya baba?
Allah, hani düşer. Hafif şimdi rüzgar eser ya, düşer.
Burada kaçak videosu çok güzel olur ha.
E işte yerli gelir, yer kuşu besliyorlar ya.
He.
Biraz çok rüzgar geldiği zaman bu taraftan yer kuşu gelir. Buradan taklacı, çandır, ondan sonra diğer kırma mırmalar gelir. Bırak milletin oturum yeri.
Kuşlar uçursam hani bazen düşüyor ya böyle yüksekten yüksekten geliyor kuşlar.
He, gel, gelir. Bu taraf milletin olduğu yer. Buradan eserse rüzgar, bu taraftaki dam kuşları gelir. Buradan yer kuşları gelir. Burada sağlam kuşlar gelir.
Vallahi.
He.
Deneriz şimdi arkadaşlar.
Ya şimdi uçum yapak mı? Kaldırak.
He. Bekle şu köpeği de göstereyim de öyle uçsun başla. Arkadaşlar bu köpeği de hatırlarsınız.
Güzel bir yaralıydı.
Canavar.
Bak şimdi bak bak. Topsu bak seni mamaya sattım. Ben gidiyorum. Topsu ben gidiyorum. Hı? Ben gidiyorum.
Seni takmış sanki dayı.
Vallahi ben takmıyor değil, sıcaktan bunalıma girdim.
Sıcaktan biz bile bunalıma girmişiz.
He?
Bu nasıl bunalıma girmesin?
Bu kuşuma ne olmuş ya yani? Hava sıcak olduğundan da kuşlarda şey çıkmış.
Çiçek mi?
Çiçek çıkmış.
Oluyor dayı, sen istiyorsan uçum yap dayı.
Evet, tamam.
Thompson! Thompson! Beni tanımıyor arkadaşlar. Isırabilir adam. Arkadaşlar burada uçurmak da farklı bir güzel olur ya. Allah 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 Allah. Bu tarafta güneş var arkadaşlar. Bir de tam kamerada gözükmez ama manzara gibi durdu. Baksanıza. Ne kadar güzel. Çoğunluğun kanadı var değil mi? Bu yavru herhalde, bak arkadaki yavru. Beyaz.
Şu beyazı mı? Beyazın yumurtaları var ya.
He yavru değil yani.
Yok.
Arkadaşlar baksanıza maşallah maşallah. Havada kuşlar kalsın, belki arasına bir tane yabancı mabancı girer. <laughs>
Ya inşallah bugün rüzgar bu tarafa doğru da artık bakacağız.
Şurada da besleyen var değil mi? Şurada baraka maraka var.
Her taraf benim etrafım full dolu olduğundan dolayı zaten çok kuş gelir.
Değil mi? Arkadaşlar şurada böyle baraka var. Bekle size yakınlaştırayım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bak şurada baraka var. Adana kuşu besliyorlar. Şu evde de şurada da besliyorlar.
Şurada var, şu evin arkasında var, şurada var.
Şu iki, iki tane inşaatın arkasında besliyor değil mi?
He orada, şurada var. Az ileride var, şurada var, şurada var, arkada var. Zaten buradaki evlerin çoğu besliyor.
Vallahi kuşlar yükseldi.
Ha, iki tane daha geldi. Uhu.
Bunlar da yeni tarih etmişler.
Havada kaç tane kuş var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Bir de çoğu kuşum hep hastalıktan dolayı öldü.
Hastalıktan değil mi?
He. Bir de tüye girmişler, fazla yükseltmiyor.
Manzaraya baksana, bu şekilde güneş ne güzel bir manzara. Kuşları bu şekilde çekiyor arkadaşlar.
Çek sen. Aha. Bak geliyor.
Arkadaşlar bir tane arasında taklacı girdi.
Geliyor.
Telefonum çaldı, duraklatmak zorunda kaldım da. Bir tane taklacı aralarına girdi. Potik. Bu şekilde arkadaşlar. Ha, ya bir tane tek yerde kalmış kuş yavru.
O da harbi ya öldü.
Arkadaşlar en üstteki potik taklacı görüyorsunuz. İnşallah iner ya. Arkadaşlar şu yabancı olan. Şuradaki potik olan.
Ama köşeye çekil.
Köşeye çekildim baba. Huhu, kaçak videosu çıkıyor bize inşallah. Maşallah maşallah nasıl taklatıyor.
O değil, o benim de.
O senin biliyor musun senin? O potik olan yabancı değil mi potik olan?
Nereye gitti o poti?
Kuşların arasında herhalde. Ha kuşların arasında.
Ha geliyor.
Geliyor valla.
Ha, kalktı.
İnmedi dayı.
Kalktı.
İnmedi dayı.
Kalktı kalktı kalktı. Gel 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 gel.
İner dayı o iner.
Gelecek.
Allah indi. Oo Halis dayı bu.
Ali tabii de. Gel. Allah.
Dayı sende.
O zaman kebap atıyor bugün darı.
<laughs> Dara at yine.
Kuşlar darıyı sever. Gel.
Dayı Allah'ıma kuma köpek başımış. Baksana kaç, bu, bu kuş nereden geldi böyle?
Susamaktan ölmüş ya köpek. O buraya konmuş da ha. O çıkıyor birden kalktı.
Allah'ını severim senin dayı. Kaçak peşindeyik. Her tarafta kaçak yakalıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bir taklacı yakaladı. Bu Reyhan'ı değil mi dayı?
He, yazık lan.
Reyhan'ı arkadaşlar bu şekilde gösterelim.
Kuş susamaktan ölmüş. Sıcakta kaldı belli ha. Bak hala da yere bakıyor.
Değil mi?
Bak.
Dayı bu bant var mı sizde?
Mant var.
Onu bir bantla dışarı belki kuş acıkmış bayağı belki.
Mant olmazsa olur mu?
Arkadaşlar sıftağımızı attık. Burada da bir kaçak videomuz çıktı. Abi bir tane daha geldi. Bu ne? Senin mi o?
Hangisi? O benim.
Bu posta.
Kuşlar tüydü ya.
Bu kuşlar nereden geliyor dayı?
Bak bu şuradaki damdan kalktı ha. Bak benim kuşun yanına gitmiş.
Abi bir tane de orada var dayı.
O benim kuşun yanına gitmiş. O benim kuştur da. Onun yanına gitmişti.
Senin mi o da?
Bir bana sesleniyor bir yerden ama nereden sesleniyor?
Şurada en azından birileri geldiği zaman demezsin kuşumuz şey olmuş. Akşama kadar vakti var.
Yakışır.
Akşamdan sonra benimdir.
Arkadaşlar bu şekilde zonta, zotikledi buraya.
He.
Buraya zotikledi kuşu. İstiyorsan gel, uçurayım sen gene yoksa?
Bunlar mı kaldılar?
Ha biraz kalsın ya dayı. Hava sıcak ha.
Vallahi.
Valla. Kuşlar sanki acıkmış.
Yerli besliyordum.
Arkadaşlar yavru taklacıya bak. Maşallah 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 maşallah.
Onu da yavaş yavaş uçuşlarına bir başla hele. Bak bak.
Vey. <laughs> Dayı onun fazla şey yapma. Onun zülfe, zülfedir ya, yenidir ya da.
Bu daha bir buçuk haftalık mıydı? Neydi abi? Bunu suya koyuyordu. Yeme alıyordu valla.
Ha. Taklacılar biraz erken gelişir ya.
Ya bir de ben bunu şeyden şey yaptım ya. Sesi geliyor buna. Bak.
Değil mi? Pat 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 pat. Bu köpekten de bazen korkuyorum ha. Ufak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Gel. Gel.
Gelin bir tane kuş yakaladık oğlum.
Gel.
Darı yiyin bol bol.
Gel bugün hakkını, bugün hakkınızı alın.
<laughs> Darıya vurun.
Gel. Ha. Buğdayla yiyor.
Hak ettiniz, hak ettiniz.
Bugün karışık yem var onlara.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza kuşlar nereden geliyor? Yürüyerek geliyorlar. Uçmuyorlar ha, yürüyerek geliyorlar.
Gel.
Koşa koşa geliyorlar. Ha bir tanesi sakat olmuş. Ha bu uçtu.
Onun ayağına ne olmuş bilmiyorum ki.
Belki ayağında uğur falan çıkmıştır.
Ha, uğur çıkmış diye mi öyle oldu acaba?
Olabilir dayı.
Sıcaktan var ya kuşların berbat olmuş. Bak şurada da var.
Ha.
Bunlar uğurlu hastalıklı da ben bunlar çıkmış.
Hep hastalıklar.
He. Bunlar hep uğur çıkmış hayvanlar.
Dayı videoyu kapatacağım, bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar şimdi kalkıp da Arkadaşlar herkes Allah'a emanettir. Abone olmayı unutmayın. Memoli sayfasına.
Eyvallah dayı.